Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babacım ne oynuyoruz? Oğlum söylüyorum zaten. Bugün Elimination Tower oynuyoruz. Bunun yeni versiyonu var. Şimdi eski versiyonu oynadık. Bildiğiniz Survivor tarzı, bilginiz olsun. Hızlıca oyunu bitirmek zorundasınız. Babacım yemin ederim konuşmadan başladık. Bu oyunda elinizden geldiğince kadar birinci olmaya çalışacaksınız. Eğer birinci olamazsanız çünkü ilk başta elenecek kişilerden bir tanesisiniz. Babacım ben bunu beceremem, biliyorsun beni. <laughs> Evet biliyorum. Kesinlikle biliyorum. Herhangi bir şüphem yok ama bugün başaracağız oğlum. Babacım tamam, şimdi herkes tek değil mi? Çünkü Mustafa ile takım olursak kaybettik. Yok yok, herkes tek. Sıkıntı yok. Hadi başlasın oyun. Babacım gerçekten kolay bir şey geldi he. Aynen öyle. Parkurdayız, sona kadar hızlı gitmeye çalışacağız. Her saniyesi var. Babacım yemin ederim siz prosunuz, ben pro muyum? Oğlum kendine güven olsun biraz Mustafa. Tabii ki prosun, yapabilirsin. Babacım gerçekten yapabilirim ha, inanıyorum. iki, bir, sıfır. Başla başla, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz. Babacım tamam konuşma, iki dakikada panik yapmayayım. Konuşmak zorundayız, yapacak bir şey yok. Ve ben bitirmeye gidiyorum, aman Allah'ım. Babacım yemin ederim düşüp düşüp duruyorum. <laughs> Geçmiş olsun ve ben bitirdim. Babacım ben de bitirdim Mustafa. Babacım ben bitiremedim ya. Geçmiş olsun. Babacım ben şimdi şeyi anlamadım. Nasıl peki birinci olduğumuzu anlayacağız? Şimdi tablo geliyor, işin komik tarafı bu. Oyunu herkes kazanır, kazanırsa ne olacak onu bilmiyorum. Babacım ben yapamadım diyecektim ama yaptım ha. Hay, son saniyede. Yuh yani. Babacım ne yapayım? Puan dedim, birden gaza geldim ama olmadı. Tamam neyse. Bakın birinci olmayanlar elenme adayları. Ama birinci olanlar korunaklı oluyor ve Allah. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar hunilerin içindeyiz. Neden huni içindeyiz biz ya? Niçin o içindeyiz? K- kazandık biz ama. Babacım ne haber? Güzel miyiz buradan? Oğlum belki, belki bizi gönderecek, eleyecek. Saniye bazlı çalışıyor çünkü. Babacım ben şimdi son saniye mi dedim? Oğlum ben hızlı bitirdim valla. Ben kendime güveniyorum ama umarım gitmezsin. Allah. Allah. Babacım şükürler olsun, altıma kaçıyordum ya. İyiyiz iyiyiz, tamam, sıkıntı yok. Bitti bu oyunda. Ya ben birinci bitirmişim. Birinci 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 bitirmişim ya. Rastgele sokuyor arkadaşlar şeye ya. Babacım yemin ederim ben girmedim. Nasıl bir korkuydu? Oğlum bildin altımızı edeceğiz. Elensek ne olur diye düşünüyorum ya. Yemin ederim var ya. İkidir girmiyorsun şeye. Babacım yemin ederim bal akıyor benden he. Babacım gerçekten bu arada biraz yalasana. Valla üçüncü oldun ama yani. Y- yine de iyiydi. Babacım yemin ederim ben gideceğim zannettim, biliyor musun? Bitiremeyen varmış Allah'tan. Bitiremeyen olduğu için işte o elendi. Babacım ne yapacağımızı söyler misin? Oğlum kırmızı butonlara basacaksın. Yürüyeceksin. on tane parkur var. on tanenin kırmızı neredeyse kırmızıya basacaksın. Hızlı bir şekilde bitiren kazanır ha. Babacım ben anlamadım. Tekrardan söyle. Oğlum yap bir şey ya. Mustafa'cım gerçekten anlamıyorum seni bazen. Aynen bak, kapıları açmak için kırmızı butonlara basıyorsunuz. Unutmayın. Haydi bismillah. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. O, o, abi bu ne, kaçırıyordum bunu. Bitirdim bunu da bitirdim, bunu da bitirdim. Şunu hemen hop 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 hop. Abi benden hızlı olanlar vardır arkadaşlar. İnşallah yoktur inşallah. <gasps> Ah!
Babacım sakin ol, bitirdik galiba. Oğlum ikidir yere giriyorum, ikidir. Bitirdim vallahi, bitirdim vallahi bitirdim.
Babacım ben de bitirdim. Babacım yemin ederim böyle oyunlarda panik yapıyorum nedense ya.
Ama iyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Yahya sen bitirdin mi?
Babacım ne zannettin beni?
<laughs> Hadi bakalım. Umarım beni tekrardan koymazlar oraya ya. Ya ama bu nedir?
Babacım bu nedir abi ya? Abim gelmiyor buraya.
Abi inşallah Süper Girl bitirememiştir ha. Ya bu nedir ama ya?
Babacım gerçekten buradan çok komik gözüküyorsunuz ha.
Oğlum Yahya beni kızdırma. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Babacım bunlar da bizim takipçi galiba.
Aynen öyle galiba da en sondaki tanımıyoruz. Eğer birinci aramızda birinci kimse lütfen şu kızı elesin Süper Girl.
Babacım gerçekten tatlı da kız ama yapmasak mı?
Yap oğlum, yoksa biz gideceğiz ya. Beş kişi var ya. Oo, geçmiş olsun kardeş.
Kardeşim güle güle. Bay bay.
<laughs> Oğlum bir üçüncü kez geldik buraya ya.
Babacım ben de abi ben bir çekiyorum.
Ya ya sen neden girmiyorsun oraya?
Babacım yemin ederim anlamadım ki.
Ya baksana. Hayır siz ne yapıyorsunuz peki o sırada ya? Ya neden burada beş tanesini alıyor bizi ya? Arkadaşlar bütün herkes oynuyor ama nedense hep biz giriyoruz. Yemin ederim gideceğiz galiba Mustafa.
Babacım gerçekten babama abime tutan kepçe bağlayalım, o da gelsin.
<laughs> Olmuyor ki. Evet, lazerlerin ortasından lazerlere değmeden hızlıca bitirmeye çalışacağız. Ben bunda proyumdur diye düşünüyorum ama.
Babacım yine geldik biz kesin zaten yapmayacak da olur ki zaten gidiyoruz.
<laughs> Orası doğru.
Babacım arkanızdayım, destekliyoruz sonuna kadar.
Ya ya destekliyorsan gel bizimle aynı yere. <laughs>
Babacım yok biz böyleyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda parkur başladı. Mustafa hızlı bir şekilde bitir, yoksa biz bitiremezsek gideriz ha.
Babacım tamamdır o.
Ama lazerlere kesinlikle değme. Ben şu anda iyi gibiyim ama bilmiyorum. Yani finish çizgisi tabii ki olayı belirleyecek. Umarım gitmem arkadaşlar. Gidersem maalesef benim için macera sona erecek. Elimination Tower'ın ikincisi de var. Umarım like atarsınız ha.
Arkadaşlar gerçekten like atın, onu da oynamak istiyorum. Merak da ettim.
O daha da Survivor tarzı. Elemeli falan. Evet bitirdim.
Babacım umarım bitirmişler, bitirememişlerdir ya.
Aynen öyle. Umarım öyledir yani ha. Yahya bitirdin mi? Bitirdin mi oğlum?
Babacım zaten benim takım her zaman kazandığı için gitmiyoruz biz.
Olur mu öyle? Takım davası mı bu ya? Abiden bıktım ama ya. Ya ama bu nedir?
Babacım ne haber?
Oğlum ne haberi mi var? Gideceğiz, yemin ederim gideceğiz. Eyvah, şu anda karşımızda toplar var.
Babacım o toplar bize vurmayacak umarım.
<laughs> Bize vuracak. Bizden birisine vuracak. Dört kişiden birisine vuracak arkadaşlar. Ya anladığım kadarıyla diğerleri geç oyuna girdiği için galiba onları almıyor burada ha. Hani sadece bu dört kişi sürekli çıkacak ve birinci seçecek galiba.
Babacım olabilir bilmiyorum ama kötü bir şey.
Evet kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Bunun bundan sonraki Elimination Tower arkadaşlar gerçekten yani beklemek zorundalar yeni girenler. Hep aynı kişiler oynuyor. Third player eliminated diyor. Üçüncü gidecek.
Babacım bakın bana.
Oğlum orada keyif yapıyorsun.
Hayır, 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 hayır. Oh! Ha, güle güle.
Babacım güzel kız gitti.
Yine yapacak bir şey yok. Üç kişi kaldı. Ben var ya proyum proyum.
Babacım gerçekten sen var ya server'ın prosusun he.
Aynen öyle, yirmi sekiz saniyede bitirmişim.
Babacım galiba bizi şiş kebap yapacaklar.
<laughs> Aa, diğerleri oynamıyor. Sadece üçümüz oynuyoruz ya. Çünkü final challenge. Bitiren oyunu alır.
Babacım ne haber, nasılsınız? Biz buradayız ha. Siz oynuyorsunuz ama.
Oğlum final şu an birinci olursam. Bu ne ya? Ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Yukarıya doğru çıkacak mıyız? Aa galiba. Oha ne kadar zor.
Babacım gerçekten ne yapacağız?
Oğlum bilmiyorum, buradan parkur ya parkur falan yapıyoruz tarzı he. Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Bu nasıl bir oyundur? Bitiremeyeceğiz, kesin bitiremeyeceğiz. otuz yedi saniye var.
Babacım gidiyor adam ya.
Aynen aynen, dur iki dakika. Elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışacağım oğlum ben de. Bilmiyorum ama seni de bekleyemem ha, kusura bakma.
Babacım bekle bizi. Babacım ne haber, nasılsınız? Durum kötü mü?
Oğlum çok kötü, yemin ederim şu anda kazanma uğrunda gidiyorum. Aa! Nasıl orada ölürüm, nasıl orada ölürüm ya?
Babacım kazanamadık.
Eyvah. Ne? Galiba en üstte çıkanı sayıyordu ve beni saydı. Arkadaşlar şampiyonum benim.
Babacım öncelikle senin adına gurur duyuyorum. Senin gibi oğlum var. Ben de benim. Babacım öyleydi baba. Abi baksana hiç gelmedi bile.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu videoya like atarsanız diğerini oynarız ha.
Evet gerçekten çok güzel. Öncelikle onu da oynamak istiyorum. Umarım like atarsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.